Başlasın.
Evet, futbol oyunu başladı. Hadi bakalım.
Hadi aç ayaklarını.
Hmm, gol olmadı. Şimdi Tayland'da sıra.
Ben sıfır.
Evet Taylancığım.
Ben sıfır. Aferin lan Taylan bir.
Ha, Taylan bir. Taylan bir, dede sıfır. Aa, yine atmadı dede.
Dede yine sıfır, Taylan bir.
Hadi bakalım Taylan, bakalım şimdi atacak mı?
Taylan, Taylan şimdi iki olacak. Oley! Taylan iki, dede sıfır.
Taylan iki, dede bir sıfır.
Dede sıfır. Ha, yine sıfır.
Aa, yine atamadı.
Yine sıfır. İkiye, ikiye sıfır. Haydi.
Taylan topun başında vuruyor ve gitmiyor.
Taylan da atamadı. İki, de, Taylan iki, dede sıfır. Aha, dede bir.
Aa, dede de bir gol attı.
Dede bir, Taylan iki. Dede bir, Taylan iki. Oley, Taylan üç.
Taylan üç, dede bir. Hı hı.
Dede yine atamadı lan. Oley.
Taylan dört. Taylan dört, dede bir.
Taylan da. Evet.
Evet, çok heyecanlı bir maç arkadaşlar. on olan kazanacak. Aha, dede yine atmadı.
Oo.
Şimdi sıra Tayland'da.
Oley.
Taylan Bey attı mı?
Atamadı.
Taylan kaç?
dört.
Taylan dört, dede bir. Taylan da atamadı.
Ha, dede atamadı. Sıra sende Taylan, hadi.
Dur, aç bacaklarını.
Evet, Taylan şimdi gol geliyor. Taylan beş.
Evet.
Dede bir.
Aç bacaklarını.
Aha, dede yine atamadı.
Direğe değdi ya. Taylan beş, dede bir. Aa, Taylan
Taylan altı. Ay, çok az kaldı birinci olmaya. Taylan altı. Dede bir.
Ama dede de artık atmak durumunda. Bir olursa çok ayıp olur. Evet.
Atmadı. Evet, Taylan beş, dede bir.
Dede Taylan altı altı.
altı mı? Ha. Taylan altı, dede bir.
Konuşmuyor.
Evet dede.
Aa, dede de iki oldu.
Dede iki.
Taylan altı.
Dede iki. Evet Taylan.
Taylan yedi.
Taylan yedi.
Taylan yedi, dede iki. Evet arkadaşlar, çok heyecanlı bir maç devam ediyor. Aha, yine atamadı dede.
Evet.
Dede. Evet.
Ee, yedi ile yedi karşı karşıya geliyor. Tesadüf. Seven, yedi.
Evet.
Seven'lı topmuş.
yedi Taylan, Taylan yedi gol attı. Evet, sekiz.
Oley.
Taylan sekiz, dede iki mi?
İki tane kaldı valla.
Evet. İki tane daha atarsa Taylan kazanıyor.
Ben kazanmam.
Aç ayaklarını. Yine atamadı.
Atamadı yine. Haydi Taylan dokuz yap şimdi. Haydi haydi rüzgar, hadi gönüllüler haydi. Aha dokuz.
Evet. Taylan bitiriyor.
dokuz. Bir tane kaldı sayın seyirciler. Yine atamadı dede. Taylan şimdi atacak, on olacak ve maç bitecek.
Evet, Taylan atarsa Taylan bitiriyor. Evet, Taylan atamadı.
Dede de atamadı. Çok güzel at hadi, on olsun. Hadi Taylancığım. Tam dedenin karşısına git.
İkimiz de kazanmadık.
Yine kazanamadı.
Aç ayaklarını.
Bir de şu karşıya git vur Taylan. Taylan dokuz.
En büyük aç.
Evet, Taylan da atamadı. Dede de atamadı.
Şuraya git Taylan. Şu karşıya git at. Orada tam dedenin karşısına geç. Sen de tam karşıya geç.
Aç.
Dede de atamadı. Taylan hadi bakalım. onuncu gol geliyor. Ha, oradan at işte. Tam güzel yer orası.
Evet, evet, atamadı, atamadı.
Hızlı vur, hızlı. Darıl. Hiç ekmek yemeden mi? Ellerini sallama.
Evet, dede
Hı.
Ha, dede üç oldu.
üç.
Taylan dokuz.
Taylan dokuz.
Taylan, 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 Taylan hızlı, Taylan.
Biraz büyük.
on. Taylan, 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 Taylan,
Taylan,
Taylan,
Taylan,
Taylan, Taylan.
Taylan, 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 çak, çak, çak.
Taylan on. Taylan birinci oldu.
Çak, aferin sana.
Taylan birinci oldu.
Konuşmanı yap.
Evet arkadaşlar, bugünkü maçımız burada sona ermiştir. Birinci olan Taylan'ı alkışlıyoruz.
İlerleyen saatlerde ilerleyen saatlerde yine
Hoşça kalın.
Maçlar güzeldi.
oynayacağız.
Miş, miş.